yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde organize şekilde planlanmış alçakça bir suikast sonucu rahmeti Rahman'a kavuşmuşlardır. O kara günü bugün olmuş gibi hala elem, keder ve dehşetle daha dün gibi hatırlamaktayız. Acımız taze, yüreklerimiz kanamaya devam etmektedir. Bir avuç köylünün vicdanlarının sesini dinleme kararı ile sözde arama kurtarma plan ve koordinasyonu dışına çıkarak kendi imkanları ve tahmin ettikleri mevkide arama yapmaları neticesinde üç günün sonunda liderimiz ve dava arkadaşlarımızın cansız bedenleri bulunmuştur. Eğer o köylü kardeşlerimiz inisiyatif almamış olsalardı şehitlerimiz o dağ başında kaç gün bırakılacaklardı Allah bilir. Aradan geçen on dört yıl boyunca aydınlatılması için bir arpa boyu yol bile kat edilmemiş olması da Muhsin Yazıcıoğlu'nun sevenleri, dava arkadaşları, toplum vicdanını yaralamış, adalete olan güven duygusu maalesef sarsılmıştır. Soruşturmanın hasır altı edildiği kanaati oluşan kamu vicdanının rahatlatılması, yitirilmiş olan adalet mekanizmasına olan inancın ve güvenin tesis edilmesi için çağrımızdır. on dört yıllık ilgisizlik, alakasızlık ve vurdum duymazlık yetmez mi? Bu alçak suikastla alakalı bütün dosyalar birleştirilmeli ve tek bir dosyada toparlanmalıdır. Ana suikast davası bir an önce açılmalı ve gerçekler ortaya çıkarılmalıdır. Adalet, canı yanan bir kişinin koyacağı ilk sığınaktır. Bizler de bir umut, güvendiğimiz adalete koştuk ve sığındık. on dört yıldır sığındığımız adalet, olayın aydınlatılması noktasında aradığımız çaba ve gayreti maalesef gösteremedi. Unutmamalıyız. Adaletin küçüldüğü, hakkın tecelli etmediği ülkelerde suç ve suçlular büyür. Muhsin Başkanımız ve dava arkadaşlarına yapılanların bir daha diğer vatan evlatlarına yapılmaması için adalet tecelli etmek zorundadır. Gerçekler ortaya çıkıp hak tecelli edinceye dek bu suikast bütün detaylarıyla aydınlatılana dek peşini bırakmayacağız, takipçisi olacağız. Şehadetlerin sene, seneyi devriyesinde liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu, İl Başkanımız Erhan Üstündağ'ı, Yüksel Yancı'yı, Murat Çetinkaya'yı, gazeteci kardeşimiz İsmail Güneş'i ve Kaya İstektepe'yi bir kez daha rahmetle ve dualarla anıyoruz. Makamları âlâ, mekanları cennet olsun.
Yüce Türk milletinin önünde, şehit liderimizin manevi huzurunda bir kez daha söz veriyoruz. Yolun yolumuz, davan davamız, uzattığın o tertemiz ellerinden tutup akitleştiğimiz güne, seninle geçirdiğimiz zamana, verdiğimiz mücadeleye akdimize helal getirmeyeceğiz. Bu işin peşini bırakmayacağız. Hepinize katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.